Çöp! Aa! Bu ne lan? Tövbe! Baba, beni seven yanımda mevzi alsın. Bu ne lan?
Komutanım, komutanım ne oldu? İyi misiniz?
Aa!
Tövbe bismillah.
Tövbe bismillah. Tövbe.
Bu ne gözüm?
Lan beni seven gelsin yanımda mevzi alsın. Bu ne? Ne lan bu?
Ne oldu Yörük?
Babalar buraya gelip yani benim gördüğümü görmen lazım ama görmek ister misin bilemedim.
Gidip bakalım şunlara.
Bunun burada ne işi var komutanım?
Yörük. Ama bu...
Bu bildiğin ölü. Ceset. Mefta. Ya babalar bak. Ben meslek icabı hani diri gördüğüm kadar ölü de görmüşümdür. Hani ölüden korkmam. Çok şükür ölümden de korkmam. Bu, bu yıkanmış, kefene sarılmış, talkını verilmiş.
Bu, bu ne ya? Bunun ne işi var burada?
Açın yüzünü bakalım kimmiş.
Aa, ben açmam.
Oğlum açın lan biriniz.
Ben hallederim.
Tövbe bismillah ya.
Çok genç çocuk ya.
Komutanım bu en az bir iki günlük.
Bu kim ya?
Bu Markus'un adamlarından desek niye kefene sarıldı değil mi?
İlhan, harekat merkeziyle görüşürsün.
Emredersiniz komutanım. Buyurun komutanım.
Bu Markus şerefsizin de manyaklık bitmiyor yemin ediyorum ha.
Astsubay Gümüş.
Astsubayım, Yüzbaşı Bozok.
Dinliyorum komutanım.
Başak. Bu Markus için eşkali verilen araç bulunduğumuz yapının içinde ancak Markus'tan herhangi bir ize rastlamadık. Hemen bu yapının etrafındaki güvenlik kameraları incelensin. En az iki saat öncesine ait. Araç giriş trafiğine bakılsın.
Emredersiniz komutanım.
Aynı zamanda bu yapının içinde kefene sarılı bir ceset var Başak. Emniyet güçleriyle irtibata geç. Belki bir ihbar falan vardır.
Tamam, emredersiniz komutanım.
Bu nasıl bir manyaklık abi?
Bembeyaz olmuş, morarmış, tövbe yarabbim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.